Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara verdiği önemi bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Evet. Şu anda gözüken iki kişi var.
10.
10.
Şimdi burada Çocuk Meclisi üyelerinin listesi var çocuklar. Burada isminiz olması gerekiyor oy verebilmeniz için.
Dilekçelerin olması lazım.
Dilekçelerinin olması, yani dilekçeniz ve sonra buraya üye olmanız gerekiyor. Şimdi eğer burada isminiz yoksa oyunuz geçersizdir. Bu hani kızımızı zor durumda bırakmamak adına uyarıyorum sizi.
Bizim dilekçemiz yok. Bize direkt buraya gelmemiz söylendi. O yüzden biz buraya geldik.
Dilekçe veren ve bu listede ismi olan, girerken buraya imza atan kim var içinizde oy verenlerden çocuklar?
İmza atarak girdik ama isimlerimiz yok.
Yok, isimleri yok, dilekçeleri de yok.
Dilekçeler yoksa.
Kızım bir daha gelir misin? Gel. İsim neydi? Bule. Bule kızımıza burada ismi olup da oy verecekler elini kaldırsın lütfen. Burada dilekçesi ve ismi olan ve oy verecek olanlar kaldırsın.
Pardon, size kim söyledi? Kim?
Olanlar, üye olanları bir yoklama yapın isterseniz ayıralım.
Ya onları farklı bir yere ayırıvereceksiniz.
Tamam kızım, yani özür diliyorum. Dilekçeniz olması lazım ve bu listede isminizin karşısında da imzanızın olması lazım. O yüzden yani üzgünüm, oylarınız geçerli değil.
Kusura bakmayın ama bize bu şekilde bilgilendirme yapılmadı. İsmimizi yazın, imzanızı atın, girin dediler. Daha önce de telefonda biz size işte yer bilgisini verdik, mesaj da gelecek, buyurun gelin izcilerimize dediler. Biz ona binaen geldik. Yoksa dilekçe falan bilmiyoruz.
Şey, müdürüm geçersiz olacak, yapacak bir şey yok.
Şimdi yani yönetmelik gereği biz bunu uygulamak zorundayız. Üzgünüm. Ben aslında heyecanlandım hani 10 kişi birden oy verince kızımıza ama hani kurala da uygun olması gerekiyor biz burada.
Ama o zaman bizim burada da yerimiz yok o zaman. Ben bunu anladım şu anda.
Yok öyle söylemeyin, olur mu öyle şey lütfen.
Meclise davet ediyorsunuz ama oylarınızı saymıyorsunuz.
Bir dakika. Çocuklar tamam yani polemiğe gerek yok. Burada mevzuat uygun bir şekilde hareket etmek zorundayız. Biz neden? Çocuk meclisinin ciddiye alıyoruz ve seçiminin de meşru bir seçim olması gerekiyor. Hani tamam. Yok yok, dilekçeniz daha önceden dilekçenizle müracaat etmeniz gerekiyor çocuklar. Şimdi sizi kim aradı onu bilmiyorum. Yani şimdi üzgünüm. Böyle. Tamam. Gel. Tamam, hadi gel. Gel.
İzciler olarak özel davet ediyorsunuz ama seçim haberiniz yok. Gelin izciler.
Tamam, devam edelim.
Eymen Sert. Ön alabilir miyiz? Eymen.
Evet. Alya Asya Kehribar. Alya şimdi bu oy sonucuna göre 16 oy almış. Yürütme Kurulu Başkanı olur. Buğlem, yani biraz önce o tartışma konusu olan kızımız 5. en yüksek oy almış Buğlem İlke.
Gel. Bunlar iyi arkadaş.
Bunlar da yürütme kurulu üyesi oluyorlar arkadaşlar. Peki. Arkadaşlar 9 tane mi yürütme toplam? 9 kişiden oluşan bir yürütme kurulu oluştu.
9'a çıkar.
Biz bu arkadaşlarımızla toplantı yapacağız. Kendi içlerinde görev dağılımını yapacaklar.
Bu gelişmeyi sadece Kütahya'mız için değil, Türkiye için örnek teşkil edecek bir adım olarak, bir gelişme olarak, bir iyileşme olarak değerlendiriyorum. Özellikle Dünya Çocuk Hakları Günü'nde geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız için bu adımları atıyor olmak hepimiz için kıvanç verici.
Sevgili çocuklar, unutmayın sizler sadece geleceğimizin değil, bugünün de en kıymetli bireylerisiniz. Sizlerin fikirleri toplumumuzu daha iyiye taşımak için yolumuzu aydınlatacak. Bizler de her adımda yanınızda olacak, sizlerin sesini daha gür bir şekilde duyurmanıza var gücümüzle çalışacağız.